Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sekizinci sınıf K D S dokuz denemesinin matematik sorularını çözeceğiz. Umarım denemeniz güzel geçmiştir. Eğer boş ya da yanlışlarınız varsa dikkatlice dinleyerek doğrularını öğrenin. Hemen A'da bir, B'de üçüncü soruyla başlamak istiyorum. Banu dört tane doğru denklemine bakarak aşağıdaki ifadeyi kullanmıştır. Buna göre Banu'nun sözünü ettiği denklem hangi seçenekte verilmiştir? Bakalım Banu ne demiş? Denklemlerden birinde x'in katsayısı doğrunun eğimine eşit. X'in katsayısı ne zaman doğrunun eğimine eşit oluyordu düşündüğümüzde? Y tek başına kaldığında, y tek başına kalan şık sadece Bursa seçeneği olduğu için cevabı B olmuş oluyor. A'da iki, B'de dördüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıda üç ip uzunluklarıyla verilmiştir. Mavi ve yeşil ipler uç uca eklendiğinde oluşan ipin uzunluğu kırmızı ipin uzunluğundan kaç santimetre eksik olur diye soruyor. Şimdi bunları toplayabilmemiz için köklerin için aynı olması gerekiyor. Köklerini bir A kök B şeklinde yazalım. yirmi yedi kök yirmi yediyi üç kök üç olarak yazarız. Kök yetmiş beşi de beş kök üç olarak yazarız. Zaten kırmızı ipi on beş kök üç olarak kök A kök B şeklinde ayrılmış olarak verilmiş. Şimdi mavi iple yeşil ipi birleştirdiğimizde sekiz kök üç olacak. Aralarındaki farkı bulmak için on beş kök üçten sekiz kök üçü çıkaracağız. O da yedi kök üç Adana yapıyor. A'da üç, B'de beşinci sorudayız. üç y eşittir x artı altı denkleminin grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Biz grafik çizerken bizim iki tane noktaya ihtiyacımız vardı. İlk önce denkleme baktığımızda bu eksenleri kesen doğrunun denklemi diyoruz. Neden? Hem x'in hem y'nin hem de sabitin bulunduğunu görüyorum. Eksenleri kesen doğruların grafiklerinin biz e, ilk önce x'e sıfır verip y değerini bularak, sonra y'ye sıfır verip x değerini bularak e, hesaplamamız gerekiyor. O zaman denklemde x gördüğümüz yere sıfır yazarsak y'miz iki olacak. Bu da sıfıra ikiden geçiyor diyebiliriz. Y gördüğümüz yere sıfır yazarsak x'imiz eksi altı olacak. O zaman eksi altıya sıfırdan geçiyor diyebiliriz. Bu iki noktayı veren şık da Adana şıkkı olacağı için cevabı bulmuş oluyorum. A'da dört, B'de altıncı sorudayız. Büyük kare x kareyi, küçük kare biri ve dikdörtgen x'i temsil etmek üzere aşağıdaki kartonlardan yirmişer adet hazırlanmıştır.
Elif ve Zeynep bu kartonları kullanarak cebirsel ifadelere özdeş olan cebirsel ifadeler modelleyecektir. Elif iki x artı üçün karesi cebirsel ifadesine özdeş olan cebirsel ifadeyi aşağıdaki gibi modellemiştir. Buna göre Zeynep kalan kartonları kullanarak aynı şekilde aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine özdeş bir cebirsel ifade modelleyemez diyor. Şimdi baktığımızda Elif'in modellediği cebirsel ifadenin açılımını yazalım. Yani bunun açılımına baktığımızda dört x kare artı on iki x artı dokuz olması gerekecek. Şimdi bizim yirmi tane x karemiz vardı. O zaman şöyle diyelim. yirmi x kareden bunları çıkaracağız. yirmi tane x'imiz var. yirmi tane de birimiz var. yirmi x kareden dört x kareyi çıkardığımızda on altı x kare kalır. yirmi x'ten on iki x'i çıkardığımızda sekiz x'imiz kalır. yirmiden dokuzu çıkardığımızda da on birimiz kalır. Hangisini modelleyemeyiz? C H şıkkı. Çünkü bunu açtığımızda x kare artı sekiz x artı on altı olacak. Tamam, x kare var, sekiz x var. Bunlar yeterli sayıda. Ama on altı var. Bizim elimizde on bir var. Yani beş tane küçük karemiz eksik olacak. Bu yüzden C şıkkını modelleyemiyoruz. A'da beş, B'de yedinci soru. on santim uzunluğunda dikilen bir gül fidanı her ay üç santim uzamaktadır. Süre ay cinsinden A ile gül fidanının boyu santim cinsinden B ile gösterilsin. A ile B arasındaki doğrusal ilişki ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi denklemimizi yazalım. Zaten A şıkkında denklem var. Her ay üçer santim uzuyorsa ve A'ya biz A dediğimizden dolayı üç A cepte. Ve B bizim boyumuz. O zaman B eşittir üç A artı on olacak. Başlangıçta on santim olduğundan dolayı. O zaman denklemimiz doğru. Bağımsız değişken A'dır diyor. Evet. Tek başına baktığımızda bağımsız değişken A olacak. Neden? Tek başına olan bağımlı, yanında sayılar olan bağımsızdı. Bu da doğru. Denklemde A'nın katsayısı gül fidanının her ay kaç santim uzadığını belirtir. Evet, her ay üçer santim uzadığından dolayı A'nın katsayısı üç. D. Denklemde sabit terim gül fidanının her ayki santim cinsinden boyunu verir diyor. Hayır, sabit terim başlangıçtaki boy uzunluğunu veriyor. Bu yüzden D şıkkı yanlış. A'da altı, B'de birinci sorudayız. Birbirine eş üç tane havuzun içindeki su miktarının zamana göre değişimi aşağıda gösterilmiştir. Verilen doğrusal ilişkinin grafiğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Başlangıçta birinci havuz boştur demiş A şıkkı. Bakıyorum gerçekten başlangıçta birinci havuzun boş olduğunu görüyorum. O zaman doğru. Üçüncü havuzda su dolmamaktadır. Evet, üçüncü havuzdaki su seviyemiz sabit bir şekilde ilerliyor. Bu da doğru. Beşinci dakika sonunda üç havuzdaki su miktarları birbirine eşittir. Evet, burada hepsi kesiştiğinden dolayı üçündeki, de, üçündeki su miktarı birbirine eşit olmuş olacak. Bu da doğru.
İkinci havuzda bir dakikada elli litre su dolmaktadır. Şimdi bakalım ikinci havuz sıfırıncı dakikada yüz elli, beşinci dakikada üç yüz. Yani bir yüz elli artmış. beş dakikada yüz elli litre artıyorsa bir dakikada otuz litre dolması gerekiyor. O yüzden D şıkkı yanlış oluyor. A'da yedi, B'de ikinci sorudayız. Ekrem yokuşta park ettiğinde arabasının tekerleğin altına dik üçgen şeklinde takoz koyuyor. Ekrem takozu dik kenarların üzerinde duracak şekilde aşağıdaki gibi iki farklı şekilde kullanabiliyor. Takozun dik kenarlarının birinin uzunluğu diğer dik kenarın uzunluğunun üç katıdır. Takozun yukarıdaki konumlarında eğimlerin toplamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi dik kenarlarından birinin uzunluğu diğer dik kenar uzunluğunun üç katı diyor. O zaman biz kısa kenara x dersek uzun kenarımız üç x, burası üç x, burası x oldu. Bunun eğimi dikey bölü yataydan üç x bölü x'ten x'ler birbirine götürdü üç. Bunun eğimi dikey bölü yataydan x bölü üç x'ten x'ler birbirini götürdü bir bölü üç oldu. İkisini toplayacağım. üç ile bir bölü üçü toplarsak eğer üç kere üç dokuz, dokuza bir ekledim. on bölü üç Ceyhan oluyor cevabımız. A'da sekiz, B'de on yedinci sorudayız. Bir bölgede yer alan adalar aşağıda birim karelerle çizilmiş koordinat sisteminde gösterilmiştir. Bu bölgede uçan bir uçak denklemi y eşittir x bölü iki artı bir olan doğru boyunca hareket ederken yön değiştirerek denklemi y eşittir dört eksi x olan doğru boyunca hareketine devam ediyor. Buna göre uçak adaların en çok kaç tanesi üzerinden geçmiş olabilir demiş. Şimdi iki denklem içinde rota oluşturalım. Çünkü yön hangi noktada yön değiştirdiğini bilmiyoruz. İkisi de eksenleri kesen doğruların denklemi olduğundan dolayı iki denklemde de x'e ve y'ye sıfır vererek noktaları bulmamız gerekecek. Şimdi bunun için x'e sıfır verdiğimizde, x'e sıfır verdiğimizde y bir olacak. Yani sıfıra birden geçiyor. Y'ye sıfır verelim. Y'ye sıfır verdiğimizde x eksi iki olacak. Eksi ikiye sıfırdan da geçiyor. O zaman eksi ikiye sıfır ve bire sıfıra biri belirleyelim. sıfıra bir arkadaşlar burası. Eksi ikiye sıfır da burası. O zaman bu iki noktadan geçen bir denk doğru çizeceğim şimdi. Çizelim şöyle. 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 Devam ediyor. Gitti. Bu şekilde giden bir grafik çizdim. Diğeri için bakalım. Y eşittir dört eksi x için x'e sıfır verdiğimizde y dört olacak. Yani sıfıra dörtten geçiyorlar. Y'ye sıfır verdiğimizde x yine dört oluyor. dörde sıfırdan da geçiyor. dörde sıfır ve sıfıra dört noktalarına baktığımızda bir, iki, üç, dört burası.
Ve bir, iki, üç, dört burası. Bu ikisinden geçen bir e, doğru çizmemiz gerekiyor. Gidelim, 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 gidelim. Şöyle çizdik. Şimdi ilk çizdiğime baktığımda kaç tane adanın üzerinden geçmiş oldu? İlk çizdiğim iki tane adanın üzerinden geçti. Birinci çiz, ikinci çizdiğim ise bir tane adanın üstünden geçti. En çok dediğinden dolayı iki tanesinden geçmiş olabilir diyeceğiz. Bu da Bursa yapacak. A'da dokuz, B'de on sekiz. Tatile gidecek olan Osman aşağıda bazı bilgileri verilen üç yıldızlı ve dört yıldızlı iki otelden birini tercih edecektir. Osman üç yıldızlı oteli tercih etmiş ve beş gece bu otelde eşiyle birlikte konaklamıştır. Osman üç yıldızlı otele ödediği ücret ile dört yıldızlı otelde tek başına kaç gece tatil yapabilirdi diyor. Şimdi ilk önce üç yıldızlı otelin ücretini hesaplayalım. Eşiyle birlikte kalmış. Kişi başı ulaşım üç yüz ise eşi ve kendisi iki kişi yapacak altı yüz. iki yüz çarpı beş geceliğin fiyatı bin lira. Bu bir kişi için. Ama eşiyle birlikte iki kişi olduklarından dolayı buradan da iki bin geldi. Topladığımızda iki bin ile iki bin altı yüz yapıyor üç yıldızlı otel. Geldim dört yıldızlı otelde e, sadece tek başına kendisi kalsa ulaşım ücreti iki yüz lira. Kişi başı konaklama ücreti kaç olacak baktığımızda üç yüz lira ama kaç gece kaldığını bilmiyorum. üç yüz x diyeceğim. Eşittir iki bin altı yüz oldu. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaparsak eğer üç yüz x eşittir iki bin dört yüz oldu. Sıfırlar gitti. üç x yirmi dört ise x sekiz olarak bulundu. Yani sekiz gece tek başına tatil yapabilir diyeceğiz. A'da on, B'de on birinci soru. Bir kenar uzunluğu iki x artı üç santim olan kare şeklindeki bir kartonun bir köşesinden bir kenar uzunluğu x artı iki santim, diğer köşesinden bir kenar uzunluğu x eksi bir santim olan kareler şekildeki gibi kesip çıkarılıyor. Buna göre kalan kartonun santimetre kare cinsinden alanını gösteren cebirsel ifadenin katsayılar toplamı kaçtır demiş. Şimdi x eksi birin karesi buradaki mor küçük karenin alanını verecek. O da x kare eksi iki x artı bir yaptı. Hatta şuraya yazalım, bunları toplayacağız. Bunun alanı ise artı x kare artı dört x artı dört yaptı. Topladığımızda ise iki x kare artı iki x artı beş olması gerekiyor. Tüm şeklin alanını bulduğumuzda ne olacak? iki x artı üçün karesi arkadaşlar. dört x kare artı on iki x artı dokuz. Bunu çıkarırsam eksi iki x kare eksi iki x eksi beş gelmiş olacak. dört x kareden iki x kare çıktı.
iki x kare. on iki x'ten x çıktı on x, dokuzdan beş çıktı dört. Katsayılarım iki, on ve dört oldu. Topladığımızda ise on altı yapıyor. Bu yüzden cevabımız Adana şıkkı olacak. A'da on bir, B'de on ikinci soruyla devam edelim. Mutlu bir kaydırak yapacaktır. Kaydırağı aşağıdaki gibi planlamıştır. Mutlu kaydırağın uzunluğunun elli bir desimetre ve merdivenin uzunluğunu otuz desimetre olarak alınca kabinin zeminden yüksekliğini bu iki uzunluğun farkından büyük desimetre cinsinden üçe bölünebilen en küçük doğal sayı olarak almaya karar veriyor. Kararına uygun değeri kabin yüksekliği yaparak kabinin iki destek çubuğu arası mesafeyi de bir metre alıyor. Kaydırak plana uygun yapıldığında kaydırağın eğimi sekiz bölü on beş, merdivenin eğimi dört bölü üç oluyor. Buna göre kaydırağın ve merdivenin zemine değen kısmının birbirine uzaklığı kaç desimetre olur diye sormuş. Şimdi şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Merdivenin uzunluğu otuz desimetre, kaydırağın uzunluğu elli bir metre. Ee, yüksekliğimiz bu ikisinin arasındaki farktan küçük olacak, büyük olacak ve üçe bölünebilen en büyük olacak. Baktığımızda aralarındaki fark elli birden otuzu çıkardığımızda yirmi bir. yirmi birden daha büyük bir sayı bulacağım. üçe bölünebilen, o da yirmi dört olacak verebileceğim en küçük değer. O zaman yüksekliklerim yirmi dört desimetre, yirmi dört desimetre desem. İki yükseklik arasında bir metre olduğunu söylüyor. Bakın buna dikkat etmem gerekiyor. Eğer bir desimetre olarak alırsak cevap altmış dört çıkıyor ve yanlış olur. bir metrenin kaç desimetre olduğunu bilmemiz gerekiyor. on desimetre olarak yazdım. Burası on desimetre. Şimdi buradaki uzunluğu ve buradaki uzunluğu bulacağım. Buradaki eğimimiz kaydırağın eğiminin sekiz bölü on beş olduğunu söylüyor. Yani dikey uzunluğum yirmi dört, yataya x dersem sekiz bölü on beş olacak. Burası üç katıysa burası da üç katı olur. Yani burası kırk beş desimetre. Geldim buraya. otuz bölü x'in eğimin dört bölü üçe eşit olması da otuz diyorum. Çok pardon, yirmi dört olacak, yüksekliği alıyorum dikey bölü yatay. Baktığımızda altı katıysa altı katı olması gerekiyor. Bu yüzden x on sekiz metre oldu desimetre. Buraları da toplarsam on sekiz, on daha yirmi sekiz, kırk beş daha yetmiş üç desimetre olacak. Cevap Bursa oluyor. A'da on iki, B'de sekizinci soru. Havanın soğuk olduğu bölgeden bir yokuşun eğimi bir bölü yirmiden fazla ise o yokuşta araçların zincir takıp ilerlemesi gerekmektedir. Havanın soğuk olduğu bir bölgedeki dört farklı yokuşa ait eğim tabelaları aşağıda verilmiştir. Yokuşların kaç tanesine araçların zincir takıp ilerlemesi gerekmektedir diyor.
Eğim bir bölü yirmi ise bunu beş ile genişletirsek beş bölü yüz olacak. Bu da o zaman yüzde beş oluyor. yüzde beşten fazla olanlar zincir takacak. Yani Çınarlı yokuşu, Erik yokuşu ve Boca yokuşunun zincir takması gerekiyor. O yüzden üç yokuş cevap Ceyhan olacak. A'da on üç, B'de dokuzuncu sorudayız. Aynı X ve Y değerler için dört öğrencinin T L cinsinden aldıkları haftalık harçlıklar aşağıda verilmiştir. Hangi öğrencinin T L cinsinden haftalık harçlığı diğerlerinden farklı olabilir diyor. Şimdi Veli, Sena ve Derya'nın üçü aynı olacak ve kaç olduğuna bakalım. Ee, Sena ile başladığımızda x kare ile x'i çarptığımızda x küp, x kare ile eksi biri çarptığımızda eksi x kare, iki x ile eksi çarptığımızda iki x kare, iki x ile eksi biri çarptığımızda eksi iki x, bir ile eksi çarptım x, bir ile eksi biri çarptım eksi bir. Bakalım benzer terimler var mı? X küp kalıyor. Eksi x kare artı x kare daha eksi x kare olmuş olacak. Ee, buradan dolayı bunu yazalım. Artı x kare olacak. Eksi iki x artı x daha eksi x olacak. Bu da eksi bir oldu. Ama Ali'ye baktığımızda farklı bir şey gelecek. Hemen bakalım. X kare ile eksi çarptığımızda x küp. X kare ile eksi biri çarptığımda eksi x kare. Eksi bir ile eksi çarptım. Eksi x. Eksi bir ile eksi biri çarptım. Artı bir. Bu eksi birbirinden farklı. Ali farklı. Diğer Veli, Sena, Derya bu olacağından dolayı cevabımız Adana olacak. Aynı büyüklükte bir miktar siyah ve bir miktar beyaz bilye vardır. Aynı renk bilyeler birbirine eşittir. Her bir siyah bilyenin kütlesi elli altı gram, her bir beyaz bilyenin kütlesi altmış dört gramdır. Orhan önce siyah bilyelerin hepsini, sonra beyaz bilyelerin hepsini ayrı ayrı tartıyor. İki tartma işleminin sonucu birbirine eşit çıkıyor. Siyah ve beyaz bilyelerin hepsi bir torbaya konuluyor. Torbadan rastgele bir bilye çekildiğinde bilyenin beyaz renkte olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi siyah ve beyaz olarak bakalım. Siyah diyelim ve beyaz. Siyahların her biri elli altı gram olduğundan dolayı ve kaç tane bilyem olmadığını bildiğim için buraya elli altı K diyelim. Beyazların da her biri altmış dört olduğu için altmış dört K diyelim. İkisi birbirine eşit olacak. elli altı K ve altmış dört K'nın birbirine eşit olması için K'ya burada sekiz, burada da yedi vermem gerekiyor. Yani toplam bilye sayım sekiz ile yediyi topladığımda on beş. Beyaz renk yedi tane var. yedi bölü on beş Ceyhan seçeneği yapacak.
A'da on beş, B'de on üçüncü soru. Aliye Hanım elindeki dört yüz kilogram domatesin her gün on altı kilogramını satmaktadır. Aliye Hanım on ikinci günün sonunda elinde kalan domateslerle salça yapmak karar veriyor ve satışları durduruyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Aliye Hanım'ın sattığı domateslerle ilgili bir doğrusal grafik olabilir? Şimdi dört yüz kilogram satıyorsak, ilk başta dört yüz kilogramımız varsa ve her gün on altı kilogram satıyorsak on altı ile on ikiyi çarptığımızda on altı ile on ikiyi çarptığımızda yüz doksan iki bulacağız. Yani dört yüz kilogramdan yüz doksan iki kilogram azalacak. Geriye iki yüz sekiz kilogramın kalması gerekiyor. iki yüz sekiz kilogramı veren şık da geriye kalan kilogram olarak Denizli olduğu için D şıkkı cevabımız oluyor. A'da on altı, B'de on dördüncü soru. Esra matematik kitabındaki bir problemi aşağıdaki işlemleri yaparak doğru çözmüştür. Esra'nın çözdüğü problem aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi bakalım ne yapmış? Bir tane denklemimiz var. Y eşittir ax artı beş. Y yerine sonra ne yazdığını görüyorum? üç. X yerine de eksi iki yazdığını görüyorum. Yani x'in eksi iki, y'nin üç olduğu bir şeyler yapıyor. Burada da diyeceğim ki o zaman bir nokta belirlemiş. X'in eksi iki, y'nin üç olduğu bir nokta belirlemiş. Buradan da a'yı yalnız bırakıp a'nın kaç olduğunu buluyor. Cevabım bundan dolayı C seçeneği oldu. A'da on yedi, B'de on dokuzuncu sorudayız. Araba tekerleği için lastik üreten bir firma ürettiği lastiğin dayanıklılığını ölçmek için özel pist yaptırıyor. Pist aşağıdaki gibi dört farklı yol çeşidinden oluşmaktadır. Her çeşit yol arasındaki mesafeler toprak yolun başlangıcı olan uzaklığı, asfalt yolun bitişi olan uzaklığı ve yolların uzunlukları metre cinsinden aşağıda verilmiştir. Lastik dayanıklılığını kontrol eden görevli her lastiği sırayla makineye bağlıyor ve makinenin başlangıç noktasından bitişe doğru hareket ederek kontrol sağlıyor. Makineye bağlanan bir lastik başlangıçtan iki yüz üzeri dokuz metre uzaklıkta olduğuna göre olduğu anda konumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğunu sormuş. Şimdi iki üzeri dokuz arkadaşlar beş yüz on iki metre yapar. beş yüz on ikide duracağım. beş, iki üzeri sekiz, altmış dört, beş, üç üzeri üç, yirmi yedi, beş, yedinin karesi kırk dokuz, beş, dördün dördüncü kuvveti iki yüz elli altı. Bir şuraya kadar toplayalım. Buraya kadar topladığımızda arkadaşlar üç yüz elli iki yapacak. üç yüz elli iki ile iki yüz elli altıyı topladığımda beş yüz on ikiden büyük bir sayı çıkacağından dolayı beş yüz on iki asfaltın üzerinde bir yer olacak. Bu yüzden pist asfalt kısmının üzerinde, cevabımız Adana seçeneği olmuş oluyor.
A'da on sekiz, B'de yirminci sorudayız. Ahmet birbirine özdeş kare şeklindeki iki tahtadan birini görseldeki gibi A santimlik, diğerini B santimlik dikdörtgen parçalara ayırdığında tahtalar tam geliyor. Oluşan parça sayıları şekillerin altına verilmiştir. A ve B aralarında asal doğal sayı olduğuna göre A eksi B ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi A'dan kaç parça var baktığımızda kırk sekiz parça var. O zaman bu kırk sekiz A. B'den altmış parça var. Bu da altmış B. İkisi birbirine eşit olmak zorunda. O zaman A ve B'ye verebileceğim sayıları düşündüğümde A'ya beş verirsem B'ye de dört verirsem oluyor. To-, e, çarpımları iki yüz kırk iki yüz kırk gelmiş olacak. A eksi B'yi soruyor. beşten dördü çıkardığımızda da aralarındaki farkı bir olarak bulmuş oluyoruz. A'da on dokuz, B'de on beşinci soruyla devam ediyoruz. Bir fabrikanın paketleme ünitesine giren ürünler kök yetmiş iki saniyede paketlenmektedir. Ürün paketlenirken üniteye ürün girmemekte ve bir ürün üniteden paketlenmiş halde çıktıktan kök sekiz saniye sonra üniteye tekrar ürün girmemektedir. Üniteye giren bir ürünün paketlenmeye başladığı andan dört dakika sonra üniteden kaç tane ürün paketlenmiş olarak çıkmıştır diye soruyor. Şimdi kök yetmiş ikiyi biz altı kök iki olarak yazsak, bunu da iki kök iki olarak yazsak. altı kök iki ile iki kök ikiyi topluyorum. Neden? Paketlenme süresi ile arada olan, e, bir boşluğumuz var, iki kök iki. Onları topladığımızda bir ürünün paketlenme süresi toplam sekiz kök iki yaptı. dört dakika demek iki yüz kırk saniye demek. sekiz kök ikiyi de kökün içine atarsak arkadaşlar kök yüz yirmi sekiz yapacak. Kök yüz yirmi sekiz on bir ile on iki arasında ama on bire daha yakın. iki yüz kırkı on bire böldüğümüzde ise yirmi bir virgül bir şeyler çıkacak. yirmi bir tane paketli ürün tam olarak çıktığından dolayı cevabım C seçeneği yapmış oluyor. A'da yirmi, B'de on altıncı sorudayız. Bir lisenin mezunlar toplantısı için dört üniversiteden katılması planlanan her öğrenciye birer davetiye gönderilmiştir. Davetiye gönderilen öğrenci sayılarının üniversitelerine göre dağılımı daire grafikte gösterilmiştir. Bu davete bu üniversitelerden katılım sağlayan davetli sayıları ise sütun grafikte gösterilmiştir. Buna göre mezunlar toplantısına katılmayan kişi sayısı en az kaçtır diyor. Şimdi buranın yüz elli derece olduğunu söyleyebiliriz. Burası yüz elli derece.
Kaç kişi olduğunu bilmiyorum toplam. Kendim e, kat ve oran olarak vermem gerekecek. otuz dereceye biz K dersek arkadaşlar, burası beş K, burası iki K, burası da iki K, burası da üç K kadar insan olmuş oldu. Katılmayan kişi sayısının en az olmasını istediğimden dolayı şimdi katılım sağlayan davetli sayısına bakıyorum. İTÜ ve KTÜ'den baktığımızda otuz kişi katılmış. İTÜ ve KTÜ'nün derecesi de aynı. O zaman diyeceğim ki bunlar full katılsın. Herkes gelmiş olsun. altmış derece otuz kişi ise e, ODTÜ'nün yetmiş beş kişi olması gerekiyor oranladığımızda. E, Mimar Sinan Üniversitesi'nin de kırk beş kişi olması gerekiyor. ODTÜ'den baktığımda yetmiş kişi katılmış. Bunlar yetmiş beş kişiydi. beş kişi katılmamış diyeceğim. Mimar Sinan'a baktığımızda kırk beşti, kırk iki kişi katılmış. Buradan da üç kişi katılmamış diyeceğim. Toplam en az sekiz kişi katılmamıştır. Cevabım Bursa olmuş oluyor. Soru çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.